Bir başka tarihi mekandan hepinize merhabalar. Burası daha da atıl kalmış, daha da uzak bir mekan. Gelmek daha önceki çekim yaptığımız yerden daha da zor gelmek yol olarak. Bir kısmını düzeltmişler ama bir kısımdan sonra bozuk. Antakya'dan Harbiye çıkıyorsunuz, sonra Sofular'a giriyorsunuz, sonra bu kaleye adını veren mahalleden girip oradan da 2 kilometre mahalleye kadar yol çok güzel. Mahalleden sonrasını henüz düzeltmemişler. Şöyle yolu göstereceğim. Zaten şu an. Tabii köy içinde kayboldum. Abi dedi buradan in dedi, ana yola gir bağlanacaksın dedi, oradan devam et dedi. Bir yere bağlanamadım yani, bir yola çıktım çok kötü. Geri döndüm. Dedim nerede bu yol? Hani bana ana yol falan dediniz. Bindi sağ olsun yanıma. Bere ciğerim sen bu yolu görmedin mi dedi. Dedim şimdi bu ana yol mu? Yo yürü git dedi, işte burası ana yol, bunu tut dedi, dümdüz gideceksin kaleye çıkaracak seni. Vallahi çıkardı <laughs> kaleye. Öyle bir şey yaşamış olduk. Buradayız bugün. Burayı da tanıtmış olalım dedik bu vesileyle. Tabii mekan atıl kalmış ama yürüyüş yolu olarak çok zengin bir yerdeyiz. Şu tarafa yani doğa yürüyüşleri yapılması için şurayı göstereceğim. Şuraya bir kırmızı tabelayı görüyor musunuz? O kırmızı tabelanın oradan zaten etraf dağ, taş, yeşillik, yürüyüş yolları yapılmış. Çok güzel. O yönüyle zengin bir yer. Değerlendirilebilir. Tam da yani ilkbahar, sonbahar havalarında. Evet, burası bir kale zaten. Antakya zaten Antakya Kalesi var. Biliyorsunuz civarlarında da çok kaleler var. Muhkem mevkilerde. Burada sunacağız şimdi siyasi tarih konusunu. Yani mekanı anlatacak başka video çekeceğim büyük ihtimalle. O yüzden burada daha fazla yani kopya vermeyeyim. Mekan bu şekilde. Arkadaşlar çok işte konuyu anlatmak yerine çok uzatıyorsun <laughs> diye şey yapıyorlar. O yüzden hemen Suriye siyasi tarihine bakmaya devam ediyoruz. Giriş ve Dürzi Devleti'ne bakmıştık. Bugün Halep Devleti'ne bakacağız. Haritamızı gene veriyoruz. Adet olduğu üzere ne dedik? 6 devlet var dedik. Buradan Filistin'i saymadığımız için 6 diyoruz. Bunlardan zaten sadece şu an yaşayanı biliyorsunuz Lübnan Devleti yaşıyor. Diğerleri şu an itibariyle siyasi varlığına son verilmiş devletler. Hepsi Suriye Devleti, yani devleti altında birleştirildi. İskenderun zaten anavatana katıldı. Halep, Şam, Dürzi ve Alevi Devleti'nin işte Suriye altında birleştiğini söyleyebiliriz. Şu an zaten biliyorsunuz orada da bir birlik yok. Lübnan devleti devam ediyor. Bu iki haritayı sık sık getireceğiz dedik. Lübnan, Filistin, Dürzi, Alevi, Halep, Şam devletleri. Evet, 1922 öncesi tekrar değinmem gerekecek. Bir öncekinde çünkü hani hiç itiraz etmedi deme noktama biraz takılmış bazı arkadaşlar. Buradaki kastım tabii ki de şeyi biliyorum. Fransızlara karşı savaştı Faysal ama yani bir şeyi sağlayamadı, başarı sağlayamadı. Zaten şöyle bir şey var. Hani İngilizlerle beraber girmişti Faysal. Aynı İngilizler Fransızlara karşı da savaşabilirlerdi ama tabii bunu yapmadılar. Faysal da bir komutanını gönderdi Fransızlara karşı ve kaybetti. Fransızlar da Suriye'ye girmiş oldular. Faysal biliyorsunuz Büyük Arap Birliği'ni başlatmak istedi demiştik. Şeyin oğlu, Şerif Hüseyin'in oğlu, o da olmadı. En son Faysal'ı Irak'ta falan göreceğiz. Konumuz olmadığı için girmiyoruz. Buna değineyim dedim girişte. Evet, okunan kitaplardan anlattığımı söylemiştim. Yani şifahi olarak okunan kitapları zikrediyorum ama sunumun kaynağı Wikipedia demiştik. Halep Devleti'ne bakacağız demiştik. Bugün Halep Eyaleti, Fransızca Etat d'Alep, Arapça Davlat Halab. San Remo Konferansı'nda Kral 1. Faysal'ın Suriye kısa ömürlü monarşisinin çöküşünü takiben Fransa'nın Levant Yüksek Komiseri General Henri Gouraud tarafından Suriye'nin Fransız mandasında kurulan 5 devletten biriydi. Diğer devletler Şam Devleti, Alevi Devleti, bunları zaten zikrettik. Çokça geçiyorum. Evet, haritalarımız bunlar. Her sunumda aslında bir kişiyi seçip tanıtmaya çalışıyorum. Bu sunumun konusu Hananu olacak. Hananu'nun en büyük özelliği, Hananu isyanının en büyük özelliği diyelim, Mustafa Kemal Atatürk'ten destek alması. Birkaç kaynakta tabii bu açık olarak yazmıyor. Anadolu'dan destek aldığı falan belirtiliyor. Wikipedia'nın açıkça bunu zikretmesi hakikaten çok ilginç. Yani kaynaklarda, makalelerde deniyor ki Anadolu'dan destek aldığı falan. Yani tabii diyeceksiniz ki Anadolu'da kardeşim o dönem kim var Mustafa Kemal'den başka? Biliyorsunuz birçok fırka var kurulan. Hani Wikipedia ama diyor ki direkt Mustafa Kemal Atatürk'ün desteklediği Hananu işte 1921'de tutuklanıncaya kadar Fransızlara karşı silahlı bir isyan başlattı. Bu isyandan sonra Halep'te bir mahkemede yargılandı. Bakın bu yargılama sonunda yargıçlar Hananu'ya ceza veremiyorlar çünkü o kadar büyük bir desteği var ki mahkemenin önünde. Dolayısıyla Zaten zikrettik. Bir de Alevi Devleti'ni zikrederken Ali'den bahsedeceğiz. O da kesinlikle bir mezhebin çıkarından ziyade bütün Suriye'nin çıkarı için çalışan insanlar bunlar. Sevgili arkadaşlar, yani daha önce zikretmiştim. Yani Sünni ya da Türk devleti değil, Halep devleti demiş Fransızlar bu şeye, kurdukları Halep merkezi devleti. 1 Eylül 20'de işte Fransız generali tarafından kuruluyor. Fransa Maysalun Muharebesi'nden sonra birleşik bir Suriye fikrine daha fazla düşman oldu. Halep Devleti İskenderun sancağını içeriyordu. Kamil Paşa El-Kutsi tarafından yönetiliyordu demiş. Grout, Halep'i Şam'dan ayırarak iki şehir arasında geleneksel rekabet durumundan yararlanmak. Wikipedia bilgisi, ben yazmadım. Ve siyasi bölünmeye dönüştürmek istedi. Halep halkı Şam'ın yeni Suriye ulusunun başkenti olarak seçilmesinden memnun değildi. Grout bu duyguyu sezdi ve Halep'i Şam'ın rekabet etmesinin zor olacağı büyük ve zengin bir devletin başkenti yaparak onu manipüle etmeye çalıştı. Fransa tarafından çizilen Halep Devleti, Halep çevresindeki verimli ülke ve Fırat'ın tüm verimli havzası da dahil olmak üzere Suriye'nin verimli bölgesinin çoğunu içeriyordu. Devletin ayrıca özel İskenderun sancağı üzerinde denize erişim vardı. Körfez'den bahsediyor. Öte yandan Suriye çölünün kıyısında bir vaha olan Şam'ın ne bereketli toprakları ne de denize erişim vardı. Grout, Şam'la yeniden birleşmek istememesi için Suriye'nin maden zenginliklerinin çoğunu kontrol etmesi sağlayarak Halep Devleti'nin potansiyel yöneticileri için çekici hale getirmek istedi. Aslında burada bu devletlerin kuruluş amacını açıklıyor az çok. Birbiriyle rekabet etsinler, düşmanlıklar olsun. Barış gücü olarak da kim gelsin? Fransızlar bunları barıştırsın. Evet, nüfus kaynağı nedir? Halep'teki nüfus oranı nasıldır? Halep Devleti'nde Sünni Müslümanlar çoğunluktaydı. Daha önce zikretmiştim. Bu nüfus çoğunlukla Araplardan oluşuyordu. Ancak özellikle Doğu bölgelerinde Kürtler ve Osmanlı döneminde yer değiştiren diğer çeşitli etnik kökenleri, özellikle Çerkesler, Arnavut, Boşnak, Bulgar, Türk, Kabardeyleri, Çeçenleri ve diğerlerini de içeriyordu. Halep'te Nebbolfua, Ez-Zehra, Kefreyya, Marat, Misrin gibi kasabaların önemli miktarda Şii Müslüman nüfus yaşıyordu. Halep aynı zamanda Doğu'nun en zengin ve çeşitli Hristiyan topluluklarından birine ev sahipliği yapıyordu. Bir düzine farklı cemaate mensup Hristiyanlar, işte Ermeni, Apostolik, Rum, Katolik, Süryani, Ortodoks kiliselerin yaygınlığı Halep şehri nüfusunun yaklaşık üçte birini temsil ediyordu ve bu da onu Orta Doğu'da Lübnan dışında en büyük Hristiyan topluluğa sahip şehir haline getiriyordu. Süryani etnik kökene sahip birçok Hristiyan devletin doğu bölgelerinde yaşıyordu. Devletten kastı Halep Devleti. 23 yılında devletin toplam nüfusu 604 bin civarındaydı. Doğu bölgelerinin göçebe nüfusu hariç, evet, orada bir şey mi yazıyor? Şöyle görüntüyü yukarıya alıp büyüteyim.
Halep şehri ayrıca büyük bir Yahudi cemaatine de sahipti. Bakınız Osmanlı yönetiyor. Oradan yani geçmişi de var. Müslümanlar Emevilerden beri buradalar. Ve halen işte Yahudi cemaati, Hristiyan cemaatinin muhafaza edildiğini görüyoruz. Evet, yönetim kimdeydi? Fransız hükümetinin arzularına rağmen İslam Arap direnişi Fransızları bölgeyi yönetmede onlar aracılığıyla çalışmaya zorlamada yeterliydi. Böylece 20 yılında genel valiliği tamamlamak üzere yönetim kurulu oluşturuldu. Konseyin 4 üyesi şunlardı: Mari Paşa, İçişleri, Suphi Bey, Adalet, Nasri Efendi, Ticaret ve Tarım, Viktor, işte 20'de istifası üzerine El Nayyal, Nayyal'ın yerine Zeki Bey, Gorani 23'te hükümeti tekrar seç. Halep Yönetim Kurulu Suriye Federasyonu kurmasının ardından lağvedildi. Suriye Federasyonu kuruyor Halep ve Şam arasında. Halep ve Şam'ı federasyon olarak birleştiriyor. Sonra Büyük Suriye'ye katıyor. Yasama Organı Temsilciler Konseyi 7 demiş. Burada da Sadullah El Cabir'in ağabeyi Fakir El Cabiri'ydi demiş. Evet, gelmek istediğim nokta bu. Diğerlerini zaten okursunuz. Bu Hananu isyanını lütfen buna dikkat edelim. Zaten Suriye'nin ilk dönem tarihi, yani 20'den sonraki Fransızlar dönemini kapsayan ilk dönem tarihi olarak isimlendirirsek Hananu'yu işte geçen ilk videoda bu giriş ve Dürzi Devleti'nde bahsettiğimiz El Atraş'ı ve bir tane Alevi Devleti'nde bir Ali, tam anımsayamadım adını. Bu üç isim üzerinde duracağız. Bunların en büyük özelliği şu olacak. Bunlar Suriye'nin siyasi olarak birleşmesinden yana olacaklar. Hatta Alevi olan o Ali Fransızların ona gaza getirmesini, hani işte bak Sünniler örgütleniyor, senin de bir şey yapman lazım falan dediğinde, eğer mesele Sünnilikse ben de Sünniyim deyip Fransızları geri çevirecektir. Ve bu insanların hiçbirisi kendi yapılarına, yani kendi cemaatlerine çıkar sağlamak üzere değil, Suriye'nin, Arapların geneline bir menfaat sağlama peşinde olmuşlardır. Bu yönden bu üç ismi ayrıntılı inceleyeceğimiz bir video, yani bir sunum da yapmayı düşünüyorum. Hananu, El Atraş, Ve diğer kişi hakkında. Evet, Hananu ile ilgili okuduğum, yaptığım okumalarda şeye rastlamamıştım. Yani Hananu'nun Anadolu'dan yardım aldığına dair birkaç okuma yaptım. Onu anımsıyorum. Birkaç kaynakta Anadolu'dan yardım aldı deniyordu. Ama Wikipedia açık bir şekilde Mustafa Kemal Atatürk'ün desteklediği şeklinde vermiş. Bu çok ilginçti benim için. Halep'li olan Hananu, Fransız mandasını reddeden Ulusal Kongre'nin önde gelen bir üyesiydi. Atatürk tarafından desteklendiği, Hananu'nun 21'de tutuklanıncaya kadar Fransızlara karşı silahlı bir isyan başlattığı Wikipedia'da geçiyor arkadaşlar. Aynı yıl mahkemede yargılandı. 2'ye karşı 3 oyla suçsuz bulundu. Adliye çevresinde toplanan taraftar kalabalıklarından etkilenmişti. Yani suçlayamıyorlar ya da işte asacaklarsa asamıyorlar. Çünkü ciddi bir destek var Hananu'ya. Yani Hananu'nun ciddi bir desteği var. Mahkemenin önüne falan toplanıyor insanlar. O şekilde bırakmak zorunda kalıyorlar. Evet, aslında bu isimler işte El Atraş'ı, Hananu'su, tek tarafta Ali'si şeyi çok geciktiriyorlar. Fransızların bölgedeki etkinliğini çok geciktiriyorlar. Burada takdir edersiniz ki Misak-ı Milli sınırları çizildi. Artık büyük ihtimal destek görmez oldu. Bu şekilde. Tabii Fransızların en büyük korkusu ne? Anadolu'daki gibi yani milli iradenin tecelli ettiği, işte tekalifi milli emirleriyle başlayan o bağımsızlık ateşinin burada da ateşlenmesinden çok korktukları için mecburen hani ne sert tedbir alıyorlar ne de her şeyi yumuşak bırakıyorlar. Bu şekilde bir şeyle idare etmeye çalışıyorlar diyelim. Ama halen en büyük korkuları Anadolu'dan, özellikle Mustafa Kemal'den gelecek bir yardım. Zaten devamında Hatay meselesinin çözümünde de onu görüyoruz. Fransızların bir Alman tehlikesi var. Hatay'ı veriyorlar Türkiye'ye. Evet, harita bu şekilde. Şu an hangi devleti işledik? Halep Devleti dedik. Zaten şeye bakmıştık, Dürzi Devleti'ne ve Suriye tarihine, siyasi tarihine bir giriş olarak yapmıştık. Evet, gene adet olduğu üzere teşekküre geliyoruz. Dedik ki kısa kısa anlatacağız. 1922 sonrası devletlere bakacağız dedik. Fransa'nın yerel ordusunun teşekkülüne bakacağız dedik. Lejyonerler, yani işte paralı asker, Doğu Akdeniz özel birlikleri olacak bunlar dedik. Suriye Devlet Ordusu'nun teşekkülünde büyük önem arz edecek dedik. Askeri darbelere bakacağız. Suriye'nin Birleşmiş Milletler'de kabulüne bakacağız. Askeri darbeler çok yoğun, yani çok fazla var. En önemli dönem bence Mısır'la birleşme, Mısır Birleşik Cumhuriyeti, yani Mısır'la beraber Suriye'nin kurduğu Birleşik Arap Cumhuriyeti, özür diliyorum, ona bakacağız. Veliaht Basil'in öldürülmesine, ölümüne bakacağız dedik. 2000'de Hafız'ın ölümü, 11'de son dönemlerde çok olaylara bakmak yerine birkaç makale üzerinden gideceğiz. Bazısı çokça inceleyeceğiz. Amca Rıfat'ın işte Fransız yargısı tarafından Hama katliamından dolayı mallarına el koyulması, kaynak kıtlığından Bahsetmiştim. Burada sadece şunu söylemek istiyorum. Okuduğunuz makalelerde yabancıların yazdığı ya da işte bizimkilerin yazdığı makalelerde atıflarda en az işte 4 atfı görebilirsiniz ki işte ABD, Fransa, İngiltere menşeli kaynaklara yapıldığını görebilirsiniz. Burada bir eksiğimiz var diyoruz ve konu bu kadar. Teşekkürler. Görüşmek üzere diyeyim.